Septoplasti olarak adlandırdığımız burun içi ameliyatları genel anesteziyle yapılmaktadır. Hasta tamamen uyumakta, hiç canı yanmamakta, iğne vesaire görmemektedir. Burnun 1 santim içinden girilerek yapılıyor. Önde kıkırdak, arkada eğri kemik, bunlar saptanıyor. Sadece eğri kesimlere müdahale edilir ve hatta artık bizim için kıkırdak altın gibi bir şeydir. Yani o alınıp da çöpe atılacak bir organ parçası değildir. Onun için o kıkırdakları da düzelttikten sonra düzeltip tekrar yerine iade edip onları dikiyoruz. Peki nasıl kapatıyoruz? Bunun içinde kendi eriyen dikişler oluyor. Biz daha sonra bunları almıyoruz. Tamponda tabii koymuyoruz. Çok büyük bir avantaj, çok da büyük bir yenilik. Son 10-15 yılın teknikleri artık bunlar. Artık burunda hiçbir şey olmadan hasta çıkıyor. İlk 3-4 saatte süper nefes alıyor. Hayatında hiç almadığı kadar beynime oksijen girdi diyor hocam diyor hastalar. Çok mutlu olduğumuz, çok zevk aldığımız başarılı ameliyatlar. Düzgün yapılırsa bunun içi eğriliği ameliyatı tekrar etmez. Yani kıkırdak veya kemik eğriliği tekrar etmez. Ama bir çekincemiz var. Hasta tabii burnunu çarparsa, kaza, darbe alırsa o zaman maalesef bazı problemlerle karşılaşabiliriz. Ama dikkat ederse, iyi bakarsa kendine o eğri kıkırdak veya eğri kemik bir daha karşımıza gelmez.